Selam arkadaşlar, Rehber Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güncel atama duyurularını ve iş ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bildiğiniz üzere bugün yani 24 Kasım tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 15.000 öğretmen ataması yapıldı. Ataması olan değerli öğretmenlerimize hayırlı olsun diyoruz. 15.000 öğretmen haricinde tüm öğretmen arkadaşlarımızın beklediği 10.000 atama branş dağılımı ise henüz açıklanmadı. 24 Kasım tarihinde açıklanması bekleniyor idi. Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin, CNN Türk'te katıldığı televizyon programında 10.000 öğretmen ataması branş dağılımı ile ilgili Aralık ayının ilk haftası ya da 15 gün içinde branş dağılımının açıklanacağını belirtti. Yani değerli arkadaşlar, en geç 15 Aralık'a kadar 10.000 öğretmen atamasının branş dağılımının açıklanması bekleniyor. Güncel gelişmeler olursa kanalımızda paylaşacağız. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.